Aa, kayıt başladı değil mi? Ben yanlışlıkla buraya yatak koymuştum. Ne oluyor ya? Bir şey oldu demin. Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın bölüm 3. bölümüyle karşınızdayım. Evet, bir mağaradaydık en son. Buraya gitmiş miydik hatırlamıyorum. Şu an çok büyük yanlış yapıyorum. Videomu izlemeliydim. Yukarıya kesinlikle çıkmayacağım. Biraz daha demir lazım. Emin miyiz? Tamam. Aa! Şansıma hep bu çıkıyor. Allah! Bir dakika, burada bir şey var. Evet, anlamıştım. <gasps> Hayır, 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 hayır. Hayır, bana ne ya? Of. Son anda. Of. Of. Son anda. Of. Bölüm daha birinci dakikada gidiyordu. Tamam. Bunları kazarak birazcık XP'yi topladık. Hayır ya. Ya hayır, bloğum bitti. Bloğum. Hayır. Ha. Gerçekten mi ya? Ne, yatağım mı engellendi? Gerçekten mi? Yatağım mı engellendi? Yatağım mı engelledi? Engellendi. Hı? Hı? Ciddi misiniz?
Ceviz falan koydum, tamam mı?
Kaydı durdurdum çünkü tekrar o kısma kadar derken bir daha çıkıştan çıkmamaya çalışacağım. Evet. Dünyanın en büyük ağacını kazıyorum. Zümrüt buldum dağda gezerken. Ah, kör olmuş olabilirim burada biraz daha zümrüt. Bir tane daha doğrusu bir tane daha zümrüt varmış. Bilerek onun altını kazdım. Çaprazında var mı diye.
Ve annemin sopasıyla domuza vurmaya da karar verdim. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Altın arkasında 9 var. Seni öldürmeyeceğim. Domuz eti haramdır. Domuza vurmak haramdır. Bay bay. Çok nadir bir biyoma geldim. Aşırı nadir burası. Çiçek biyomu. Çok iyi burası. Bir de kum koyalım. Çiçek olduğu için pek koyamıyoruz. Çünkü oyun çiçekleri de bir blok olarak algılıyor. Ve bir blok ya da bir blok, yani tam bir blok değil tabii ki, yani bunu araştırabilirsiniz. Yok artık bu arada. Ay, oraya düşseydim bu arada tüm gelişmem giderdi. Bu ne? Tamam. Ah. Ben Kratos'um, ben Kratos'um, ben Kratos'um. Allah! Of, bir piksel. Bir pikselle kurtuldum. Bir pikselle kurtuldum. Uf, tamam, buradaki demirleri kızalım. Kızalım mı? Demir. Bu kadar mı? Çok karanlık. Ah, lapis gördüm ama elmas taktiği işe yaramaz. Çünkü elmas taktiği oyundan kaldırıldı. 1.18'de mi kaldırılmıştı? Yoksa 1.19'da mıydı? Yoksa 1.17 mi? Yok, 1.17'de kaldırılmadı. Hala vardı. Hatırlamıyorum vallahi. 1.17 ya 1.17 ya da 1.18 sürümü. Aha, demir. Elmas arayayım dedim. Şansım çok yüksek galiba, çıkışı buldum. Bu kadar kömürü ben ne yapayım? Şaka şaka, çok lazım. <sighs> Kas, kas ve kas. Çok karanlık. Çok nadir bir şey oldu. Burada ametistler var ya, bak. Çok nadir. Ametist nadir bir şeydir. Bir de şöyle korumalıkları mağaranın içine girmiş. Normalde girmez.
Duvarın içinde olur. Yani aşırı saçma. Bir dakika. Lavın olduğu yerde elmas vardır. Bu ne? Hayır, hayır, hayır. Oraya düşmek istemiyorum. Oraya düşmek eşittir Backrooms'a düşmek. Boş ver. Bir dakika. Aa, tamam. <gasps> Elmas, elmas, elmas buldum. Öylesine etrafa bakınıyordum, elmas buldum. Gerçekten eğlencesine geziyordum. Oh, aklıma bir şey geldi. Orada ne var? Altın tabii ki, değil mi? Almayacağım. İnadına almayacağım. İnadına almayacağım. Ama çok lazım. O yüzden aldım. Of, çok sıkıcı. Ve çıktım. Kazalım. Bu kadar mı? Lütfen. Hayır. Ah. Çok hızlı nefes alıp verdim. Bir yandan, ama ben bir yandan sudaydım, bir yandan suda, oh. Bacaklarımın yarısı lavdaydı, diğer yanı sudaydı. Ne oldu ya? Lav daha güçlüymüş demek ki. Tabii ki öyle. Of, bir sürü redstone var. Bir de yetmemiş gibi lav var. İşte elmas bulmamın da sebebi buydu. Daha çok altın, daha çok bereket. Daha çok altın, daha çok bereket. Dur dur dur. Bu gözükmüyor. Göstereyim hemen. Orada ne var? Yanlışlıkla attım. İşte. Daha çok altın, daha çok bereket. Ne? Oyun benimle dalga mı geçiyor yoksa gerçekten?
Bilemeyeceğim ya.
Of. Yok artık ya. Altın da buldum. Kral Midas'ın dokunuşu. Altın dokunuş. Oh, ay ay ya. Ya bir şey yok ya. Bir şey yok, bir şey yok. Geçti. Üfledim geçti işte.
Hayatım.
Burası bereketsiz. Çıkalım.
Of. Çıkışı bulayım dedim. Altın buldum, dayanamadım. Bir tane altın, bir tane çıktı zaten. Bir tane altın için ne yaptım ya? Bir tane altın için. Bir dakika, kazdığım şey Aha. Yok. Abi burası evet. Dudima. Da da di di di. Amero. Amero. Alo. Dudima. Da da di. Do dudima. Ye de di di di. Da da di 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 dudima. Ezan okunuyor artık diyemem. Bre. Ve daha çok taşım var ki. Hemen parkur yapayım mı? Bak bak. Hareketi kes. Of, tarihin en büyük fail'i ya. Neyse. Ben o sırada şunları, demirlerimi şey yapayım. Hemen pişirip geliyorum. Bu kadar fırın çok az oldu ya. Gerçekten çok az oldu. Değil mi? Değil mi? MLG yapacağım. Kovam. Of, bakalım yapabilecek miyim? Zırhımı çıkartıyorum. Ölürsem öldüm. Bence ölmeyeceğim. Yani yapamasam da ölmeyeceğim. Yaptım. Yine çıkalım. Lava pit ararken elmas buldum. Oğlum. Aa, evet bak oldu. Hemen kazalım. Başka yok mu? Üzdün beni oyun. Çok üzdün. Çok ama çok üzdün. Ah. Evet, lavları rastgele bir yere koydum ve Dors'taki haç işareti çıktı. Çünkü şöyle lav vardı. Ve o da obsidyene dönüştü. Of, ayağım çok fena uyuştu. Ve Allah, hayır hayır hayır. Ve burada bir Nether portalı var. Bunu kim yaptı sizce? Ben yaptım. Ama zar zor. Çünkü portal yapmayı pek bilmiyorum. Bir kısmını bilmiyorum. Küçük bir kısmını. Neyse. Hadi Nether'e gidelim.
Neyse. Ve açtım. Kalkanım yok. Ya ne oluyor? Tamam, Nether'a böyle eğilerek gireceğim ki kalkanım açık olur. Böyle savaşırken şey iyi olur. Oh, lava düştüm. Hayır ya. En sevmediğim biyom burası ya Nether'da. Neyse arkadaşlar, portala dönüp bir şey yapacağım hemen. Hızlıca dönmem lazım. Eksi 116. 116 44. Bir dakika. Ve bugünlük bu kadar da izlediğiniz için çok teşekkürler. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay.